Bizim Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin de omuzlarında sorumluluklar ve görevler var. Yani diyelim ki benim öğrendiğim rakama göre Suriye'nin kuzeyinde, Irak'ın kuzeyinde, ondan sonra Avrupa'da Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı olan diyelim silah bırakacak veya PKK ile artık feshedildiği için bütün örgütsel bağları sona ermiş yönetici düzeyde, üye düzeyde, silahlı unsur düzeyinde 10-15 bin insan var. Şimdi bu 10-15 bin insanın sorunlarını, yani Türkiye ile bütünleşmesi, bizim toplumumuzda bizden insanlar olarak yer almaları, hayatlarını yaşamaları, karınlarını doyuracaklar. Ondan sonra diyelim bir ikametgahları olacak, barınacakları olacak, işleri olacak, güçleri olacak, kültürel hayatları olacak vesaire. Yani burada Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ne de düşen iş var ama bir de en önemlisi bu sorun nasıl çözülecek? Yani bir infaz lafları dolaşıyor. İnfaz kanunuyla falan bunların çözülmesi mümkün değil. Bir hukuk hocası olarak bunu da ifade edeyim. Çünkü infaz kanunu hükümden sonra uygulanır. Siz bu 15 bin insanı kaç yılda yargılayacaksınız?
Peki.
Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin de sonuç itibariyle o silah bırakacak insanları toplumla bütünleştirecek kararları cesaretle alması ve uygulaması gibi bir sorun. Bu aftan başka bir şey olamaz. Onu çok açık ifade edeyim. Herkes korkuyor. Aftan bahsedemiyor. Bakın ben de ilk defa CNN Türk Televizyon'da bunu söylemiş olayım. Hukukçu olarak da söylüyorum.
Peki.
Bu sürecin başarısı için de söylüyorum. Bunların kamuoyu önünde rahatça konuşulması ve milletimizin bu büyük fırsatı çok iyi değerlendirmesi için hepimizin ortak sorumluluk ve görevleri var.